Merhaba arkadaşlar, TamKare Matematiğe hoş geldiniz. Bugün çokgende açıları işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle bir çokgenimizin en kenarlı bir çokgenimizin iç açıları ölçüleri toplamını n eksi iki çarpı yüz seksen formülünden bulacağız. Buradaki n'imiz kenar sayımız. Dış açılar toplamı ise bu çokgenimizin üç yüz altmış. Bütün çokgenlerimizin dış açılar toplamı arkadaşlar üç yüz altmış derece. Bunda bir formül bir şey yok. Burada bir değişiklik olmuyor. Hemen başlayalım bir soruyla. on kenarlı bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı kaç derecedir? Hemen iç açılar toplamı formülüm neydi benim? N eksi iki çarpı yüz seksen. N gördüğüm yere ne yazacağım? on. ondan iki çıktı sekiz. sekiz çarpı yüz seksen bana iç açılar toplamını verecek. O da bin dört yüz kırk derece yapar arkadaşlar. Devam edelim. İç açıların ölçüleri toplamı dış açıların ölçüleri toplamının beş katına eşit olan çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi iç açıların ölçüleri toplamını ben n eksi iki çarpı yüz seksenden bulmuyor muydum? Evet. Bu dış açıları toplamının beş katına eşitmiş. E dış açılar her zaman zaten üç yüz altmış dereceydi. O zaman beş katını da alırsak soruyu çözmüş olacağız. N eksi iki çarpı yüz seksen eşittir. E, bin sekiz yüz mü yapar? Her tarafı yüz seksene bölersek n eksi iki arkadaşlar kaç olacak? on mu? O zaman kaç kenarlı oldu çokgenimiz bizim? Eksi ikiyi karşı tarafa atarsak on iki gelmiş aslında. dört iç açısının ölçüsü yüz on derece, yüz yirmi derece, yüz otuz derece ve yüz kırk olan bir çokgenin diğer iç açılarının ölçüleri birbirine eşit. Hmm. dört tanesi farklı ama diğer kalanları birbirine eşit ve yüz yetmiş dereceymiş. Bu çokgenin kenar sayısı kaçtır? Şimdi ben şunu biliyorum değil mi arkadaşlar? Benim bu çokgenim en kenarlı olsun. Ben bunun iç açılar toplamını nereden buluyordum? N eksi iki çarpı yüz seksenden buluyordum. Doğru mu? Şimdi yazalım bakalım. Bu bana iç açılar toplamını verecek. E ben iç açılar kaçar derece olduğunu da biliyorum bakın. Bir tane yüz on var, yüz yirmi var, yüz otuz var, yüz kırk var. Ve geri kalanların hepsi yüz yetmiş derece. Ama geriye kaç tane açım kaldığını bilmiyorum. Ama biz baştan şunu demiştik. Kenar sayımız n olsun. E ben buraya dört tanesini yazdım mı zaten? O zaman benim geriye kaç tane açım kaldı? dört tanesini çıkartırsak n eksi dört tane kaldı. Ve bunların hepsi kaçar derece? yüz yetmiş derece.
Şimdi burada, e, artık işlemlerimizi yaptığımıza göre bir düzenleme yapalım. yüz seksen n mi yapar? İçeriye dağıtırsak eksi üç yüz altmış eşittir. yüz on, yüz yirmi, yüz otuz ve yüz kırkı toplayalım arkadaşlar. iki yüz yetmiş, üç yüz doksan, dört yüz, beş yüz mi yapıyor? Evet. Artı şuradaki yüz yetmiş, e, e, onu da içeriye dağıtırsak yüz yetmiş n eksi altı yüz seksen mi yapacak? Doğru değil mi? on yedi çarpı dört altmış sekiz yapar. O da altı yüz seksendir. Şimdi buradan sonra artık düzenlememizi son haline getirelim. Buradaki yüz yetmiş n'i karşıya atsak yüz seksen n burada vardı zaten. Kaç n'imiz kaldı o zaman? on n. Buradaki üç yüz altmışı da karşıya atalım. Ne diye geçecek? Ee, artı üç yüz altmış diye geçecek. Bakalım ne oldu işlemimizin sonunda. Artı üç yüz altmışı geçirdik biz buraya. Eksi yüz seksen şuradan vardı. Artı üç yüz altmış da buradan geldi. Ne oldu arkadaşlar? yüz seksen kaldı. Peki on n yüz seksen ise n kaçtır arkadaşlar? on sekiz. Demek ki bizim çokgenimiz kaç kenarlıymış? on sekiz. Bakın ilk başta şurada yaptığımız işlem iç açılar toplamını bulmaktı. Eşitliğin sağ tarafı zaten iç açılarının bazılarını biliyorum. Bazılarının da eşit ve yüz yetmiş derece olduğunu biliyordum. Onu kullanarak soruyu çözdük arkadaşlar. Şimdi gelelim düzgün çokgenlere. Düzgün çokgenimiz biraz önce önce gördüğümüz n eksi iki çarpı yüz seksen bütün çokgenler için geçerliydi. Yani düzgün olmasına gerek yok. Herhangi bir çokgen için iç açılar toplamını bulabiliyorduk biz. Şimdi buradaki düzgün çokgen denmesinin nedeni verilen çokgendeki bütün kenarlar ve bütün açılar birbirine eşit. Mesela A B C altmışar derece verilmiş ve bu bütün kenarlar birbirinin aynısı. Aslında biz bunu biliyoruz. Neydi? Eşkenar üçgen değil mi? Peki ben buna şöyle desem olur mu? Düzgün üçgen. Neden düzgün üçgen dedik arkadaşlar? Düzgün çokgen olabilmenin şartı şuydu. Bütün kenarları ve bütün iç açıları, dış açıları hepsi birbirine eşit olacak. Mesela yandaki şekilde de A B C D aslında bir kare değil mi? Bunu biliyoruz. Ama biz buna düzgün dörtgen desek de olur mu? Olur. Çünkü bu bir çokgendir ve düzgündür. Doğru mu? Devam edelim. Bizim asıl çokgenlerde e, işleyeceğimiz, görme, hani, e, göreceğimiz yer düzgün beşgen, düzgün altıgen. Bunlarda daha çok oyalanacağız. E, şimdi bütün kenarları ve bütün iç açıların ölçüleri eşit olan beşgene düzgün beşgen denir dedik. Neden? E, düzgün çokgen neye deniyordu? Bütün kenarları ve bütün açıları eşit olacaktı. E, şimdi bakıyorum ben düzgün beşgen olabilmenin şartını sağlıyor mu? Bütün iç açıları, bütün kenarları birbirinin aynısı. Ve e, düzgün beşgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derece arkadaşlar? yüz sekiz. Bunu nereden bulduk yine biz? N eksi iki çarpı yüz seksenden Beşgen olduğu için beşten iki çıktı üç. üç çarpı yüz seksen beş yüz kırk. E şimdi benim kaç tane açım var arkadaşlar? Beşgen olduğu için beş tane. beş yüz kırkı beşe bölersem de bir tane iç açım kaç derece oldu? yüz sekiz derece. Bir dış açısının ölçüsü de yetmiş iki. Neden? Bakın buradan şu A noktasından uzatırsam, devamını ettirirsem doğru mu? yüz sekiz tamamı yüz seksen olacağı için buraya kaç derece kalacak arkadaşlar? yetmiş iki. Düzgün beşgenimizin beş tane köşegeni ve e, tüm köşegenleri eşit uzunluktadır. Bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü düzgün beşgende hangi köşeyi çizer, hangi köşeden diğer köşeyi çizersek çizelim, bütün köşegenler aynı çıkacak. Bakın mesela burada A C köşegeni, A C köşegeni, A D köşegeni hepsi birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü bütün kenarları zaten eşit, bütün açıları eşit. O yüzden çizdiğim bütün köşegenler de birbirine eşit olacak. Ve ekstradan burada şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bakın burada mesela e, şu A C'yi çizdikten sonra ikizkenarlık var mı burada? İkizkenar bir üçgen var değil mi? O zaman buranın tamamı yüz sekiz. Şuralara kaç kalacak arkadaşlar? otuz altı, otuz altı. Buralarda otuz altı, otuz altı. O zaman ortaya kaç kaldı arkadaşlar? yüz sekiz olabilmesi için otuz altı. Yani o çizdiğim aslında bir, e, iki köşegen de burayı ne yaptı? üç tane eş açıya ayırmış oldu. Devam edelim. Düzgün beşgenimizin en önemli özelliklerinden biri de şu arkadaşlar. Herhangi bir köşeden bir açıortay çiziyorsak biz bu karşı e, kenarı dik olarak ortalar ve e, o indirdiğimiz yerdeki kenarda iki eşit parçaya bölünür. Bakın burada A H yukarıdan inmiş gelmiş aşağıya doksan derecelik bir dikmeyle ve burada ne olmuş arkadaşlar artık? Bu kenarı iki eş parçaya bölmüş ve yukarıda ne olmuş? İki tane eşit açı çıkmış. Yani aslında bu hem açıortay olmuş hem de kenar ortay olmuş. O zaman şunu yapsak arkadaşlar bakın. Bunu zaten biliyoruz üçgenler konusundan. Buradan köşegenleri çizdiğim an burası artık ne oldu arkadaşlar? İkizkenar bir üçgen mi oldu? Hem kenar ortayı var, hem dikliği var, hem de burası ne olacak arkadaşlar? Açı ortay olacak. Düzgün altıgende sıra. Düzgün beşgenimizin yüz sekiz dereceydi. Düzgün altıgenimizin bir iç açısının ölçüsü yüz yirmi derece. Bir dış açısı ölçüsü de kaç derece olacak arkadaşlar? Tamamı yüz seksen olacağı için altmış derece olacak. Altıgenin karşılıklı kenarları paraleldir. Yani şu kenarla şu kenar birbirinin aynısı arkadaşlar ve birbirine paralel. Mesela F A ile de şu parçayla da D C birbirinin nesi olacak? Paralel olacak. Hemen devam edelim. Şimdi burada arkadaşlar önemli bir özelliğimiz var aslında. otuz altmış doksanı kullanabileceğimiz güzel bir özellik. Şimdi bir iç açım yüz yirmi derece değil mi arkadaşlar?
O zaman ben bir e, köşegen çizersem buradan E A'daki gibi ikizkenarlık oldu mu arkadaşlar? E buralar kaçar derece olacak? otuz, otuz. Neydi otuz, otuz, yüz yirmi üçgenin özelliği? Kenarlar bir, bir ise yüz yirminin karşısı bir kök üç. Burada kenarları A, A dedik. yüz yirminin karşısı o zaman ne olacak arkadaşlar? A kök üç. E bakıyorum şimdi burada e, otuzu buradaysa buraya doksan kalacak. Doğru mu? Yine aynı şekilde burada bakın ne var arkadaşlar? altmış, otuz üçgeni var. otuz, altmış, doksan üçgeni var. Şimdi bakıyorum. E, otuzun karşısı A, altmışın karşısı A kök üç. O zaman doksanın karşısı ne olacak mecburen? otuzun karşısındakinin iki katı. Yani iki A. Demek ki tam olarak bizim en uzun köşegenimiz, yani uzun köşegeni çizdiğim an orası ne olacak arkadaşlar? Kenarın tam olarak iki katı olacak. Devam edelim. Düzgün sekizgenimiz var. Düzgün sekizgende de bir iç açının ölçüsü kaç derece? yüz otuz beş. O zaman bir dış açısının ölçüsü kaç derece olur arkadaşlar? Hemen şurada gösterelim onu da. kırk beş derece. Yani burada aslında ben doksan, kırk beş, kırk beş üçgenlerini oluşturabilir miyim arkadaşlar? İşimize yarar bir bilgidir. En kenarlı bir düzgün çokgenin bir dış açısının ölçüsü üç yüz altmış bölü n, bir iç açısının ölçüsü n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülüyle veya yüz seksen eksi üç yüz altmış bölü n ile bulunur demiş. Ama biz burada en çok kullanacağımız şey şu üç yüz altmış bölü n daha kolaydır. Mesela desek ki bir iç açısının ölçüsü kaç olsun? İşte kaç verelim? altmış verelim mi? Bir iç açısının ölçüsü üç yüz altmış derece olan çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi bu iç açı, iç açı formülü bakın ne kadar uzun. Ama ben bu iç açıyı biliyorsam dış açısını da biliyor muyumdur? Kaç derecedir? yüz yirmi derecedir. E dış açılar toplamı hep belliydi. O zaman üç yüz altmışı n'e böldüğümde kaç çıkması gerekir? yüz yirmi. O zaman n nedir deriz arkadaşlar? üç. Ben üç yüz altmış bölü n formülünü daha kolay buluyorum. Daha pratik oluyor. O yüzden sorularda bunu kullanacağız. Mesela bu soru. Bir dış açısının ölçüsü on beş derece olan düz düzgün çokgen kaç kenarlıdır? E dış açısını verdiyse ben dış açılar toplamım kaç dereceydi? üç yüz altmış. üç yüz altmışı kaç kenar varsa ona bölüyorum ve bir dış açım kaç derece olacak? on beş. Yani aslında bu üç yüz altmışı n'e bölüp on beş bulmak demek üç yüz altmışı on beşe bölmek. Aynı şey değil mi arkadaşlar? üç yüz altmışı on beşe bölünce de ne çıkması gerekiyor? N. Bölelim bakalım arkadaşlar kaç defa? otuz altıda on beş iki defa. N eşittir otuz. altmışta on beş kaç defa olacak? on dört. Pardon yirmi dört.
Bir iç açısının ölçüsü yüz altmış derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi bir iç açısının ölçüsünü vermiş ama bir iç açısının ölçüsüyle formülden n eksi iki çarpı yüz seksen bölü n formülünü kullanmak biraz benim vaktimi alacak. O yüzden bunu kullanmıyorum ben. Neyi kullanıyorum? üç yüz altmış bölü n'i kullanıyorum. Bu dış açı formülüydü arkadaşlar. E, iç açısını biliyorsam ben dış açısını da biliyorumdur. yüz altmışmış. O zaman dış açısı kaç derecedir arkadaşlar? yirmi. Yani üç yüz altmışı yirmiye bölmek demek kaç kenarlı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. A B C D E F düzgün çokgen, A K F de yüz otuz iki dereceymiş. Düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi arkadaşlar burada burayı yüz otuz iki derece olarak vermiş. Şuradaki çokgenin kaç kenarlı olduğunu sormuyor mu bize? O zaman demek ki ben şuradaki açıları bulabilirsem, yani şu açı veya şunlardan birini bulabilirsem dış açıdan ben e, soruyu çok rahatlıkla çözebilirim. Şimdi buradaki açıları nasıl bulacağız arkadaşlar? Diyelim ki buradaki açım A olsun. O zaman şuraya kaç kalır arkadaşlar? Tamamı yüz seksen olacağı için yüz seksen eksi A olmaz mı? Peki şunu uzatalım şu şekilde. Neden bunu uzattık? Çünkü burada ben bir e, üçgende bumerang diye bir e, üçgenimiz vardı, hatırlayın. A ile yüz otuz ikinin toplamı A artı yüz otuz iki mi? A artı yüz otuz iki. Şimdi ben buraya A açısı demiştim. O zaman burası da A olmaz mı? Aynı şekilde burası da ne oldu arkadaşlar bakın. A oldu. Çünkü şu parçayla şuradaki parça birbirinin aynısı. Peki A var, A var, A artı yüz otuz iki var. O zaman şuradaki bir iç açıyı ben buldum artık. üç tane A. Nasıldı çünkü hatırlayın. Hemen şurada göstereyim. Burası X, burası Y, burası Z ise şuradaki açımın toplamı ne olacaktı? İçerideki üç açının toplamı. E burada üç tane A var. Bir tane de yüz otuz iki var. Bakın bu da bir çokgenin iç açısı. Şurada yazdığım yüz seksen eksi A da üçgenin, e, çokgenin bir iç açısı. O zaman hemen yazalım. üç A artı yüz otuz iki kime eşit olacak arkadaşlar? yüz seksen eksi A'ya. A'yı bu tarafa atalım. dört A kalsın. yüz otuz ikiyi bu tarafa atalım. kırk sekiz mi kaldı arkadaşlar? O zaman A'mız kaç derece oldu? on iki. A dediğim benim çokgenin dış açısı değil miydi? E çok güzel. Zaten ben çokgenin dış açısını biliyorsam kenar sayısını da biliyorum. üç yüz altmışı on ikiye bölersek de kaç gelmiş bu arkadaşlar? otuz gen.
Umarım anlaşılmıştır. Ne yaptık arkadaşlar? Önce dedik ki şuradaki E açısı A olsun. O zaman buradaki A ise şuradaki de A olmak zorunda. Buradaki de A olmak zorunda. Çünkü bunlar çokgenlerin dış açısı. Bakın iç açılar aynı olduğuna göre dış açıları da aynı olacak. E ben şuradaki açıyı bul nasıl buldum? Üçgendeki iki iç açının toplamı yani A ile yüz otuz ikinin toplamı burayı verdi. Sonra bumerangtan e, içerideki üç açının toplamı orayı verdim. İki tane açının e, eşitliğinden de kaç kenarlı bulduk? otuz kenarlı bulduk. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Bir düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün üç katından yirmi fazladır. Hemen şuraya bir tane çokgen çizelim. Kaba taslak. Şurası çokgenimin bir iç açısı. Doğru mu? Şuradan uzattığım şey de üç çokgenin dış açısı. Şimdi diyor ki iç açısının ölçüsü dış açısından üç katından yirmi fazla. O zaman ben dış açıya x dersem burası üç x artı yirmi olmaz mı? E peki burası çokgenin iç açısıyla dış açısının toplamı yüz seksen değil mi? O zaman dört x artı yirmi yüz seksen. dört x eşittir yüz altmış. X eşittir kaç arkadaşlar? kırk derece. Tabi bize neyi soruyor yine? Kaç kenarlıdır soruyor. E, x dediğim şey dış açı değil mi? Evet. O zaman dış açı formülünden hemen üç yüz altmış bölü kırk otuz altı bölü dörtten kaç kenarlı arkadaşlar bu? dokuz kenarlıdır. Çokgende açılar kısmının konu anlatımı bitti. Ee, bir dahaki videomuzda e, bunun sorularını çözeceğiz. Testini çözeceğiz. Daha sonra da yavaş yavaş devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.